30 Ağustos Zafer Bayramı nedeniyle Adana Büyükşehir Belediyesi, Çukurova Belediyesi ve Seyhan Belediyesi'nce düzenlenen kutlama programına katılım yoğun oldu. Turgut Özal Bulvarı üzerinde Polis Evi Kavşağı'nda toplanan Adanalılar meşaleler ve Türk bayrakları ile sloganlar atarak yürüdü. Uğur Mumcu Meydanı'na kadar yürüyen kortejde Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar, Seyhan Belediye Başkanı Akif Kemal Akay, Çukurova Belediye Başkanı Soner Çetin, milletvekilleri, siyasiler, sporcularla her yaştan Adanalılar yer aldı. Korteje Adana Büyükşehir Belediyesi bando takımı eşlik etti. Konser öncesinde Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar, Çukurova Belediye Başkanı Soner Çetin, CHP Adana Milletvekilleri Orhan Sümer, Ayhan Barut ve Müzeyyen Şevkin Koza TV mikrofonlarına konuştu.
Biz bu zaferlerin nasıl kazanıldığını hem unutmayacağız hem unutturmayacağız. Ülkemizin, demokrasimizin, Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet'in değerini her zaman bileceğiz. Keşke onlar kazansaydı diyenlere karşı mücadelemiz kararlılıkla devam edecek. Geriye dönmeye çalışan, eskiye dönmeye çalışanlara karşı bizim mücadelemiz devam edecek. Bu aydınlanma devrini bitirip bu memleketi kesin kes uygar bir topluma kavuşturacağız.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok duygulandıran bir manzara var. Yani on binlerce insan buraya gelmişler. Zafer coşkusunu yaşıyorlar. Ön, arka, her taraf korkunç bir yurttaş kalabalığına sahne oluyor bugün Turgut Özal Bulvarı. Ama burada Çukurova ilçemizde ve ulusal bayramlarda yaptığımız her kutlama, her yürüyüş gerçekten birbirinden kalabalık, birbirinden coşkulu geçiyor. Bugün de öyle günlerden biri. Çok büyük bir zafer, emperyalizme karşı kazanılmış bir zaferin 101. yıl dönümü. Bu bizim için çok çok önemli. İnşallah her yıl daha büyük bir coşkuyla, daha büyük bir kitleyle bu ulusal günleri, özel günleri kutlamaya devam edeceğiz.
30 Ağustos Türk milletinin hiçbir koşulda özgürlüğü ve vatanı için dünyaya resmen ve gururla çıktığı bir gündür. Bu anlamda Türk milletinin tekrar tarihi günlerini yaşatmak bizler gibi Türk vatandaşlarının görevidir. Ona da yaşatmaya devam edeceğiz.
Evet, çok coşkulu. 30 Ağustos Zafer Bayramı'na yakışır. 101. yıl dönümünü kutlamaya yaraşır bir yürüyüş gerçekleştiriyoruz. Halkın büyük ilgisi var görüldüğü gibi. Bu kadar önemli bir bayramı kutlamak elbette çok önemli ve değerli. Çünkü Türkiye'nin kurtuluşunun sağlandığı 14 günlük Afyon'da başlayan mücadele 30 Ağustos'ta zaferle taçlanmıştır. Emperyalist ülkelerin ülkemizi işgal ettiği ve ayakları altında çiğnemeye uğraştıkları bir süreçte Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları ülkenin kurtuluşunu sağlamışlardır.
Evet, 30 Ağustos bayramında çok coşkuluyuz, çok gururluyuz, çok heyecanlıyız. 30 Ağustos'a çok şey borçluyuz. Adanalılarımızın, ülkemizin 30 Ağustos bayramları kutlu olsun diyorum. Bu coşkuya hep beraber ortak olalım diyorum.
Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar, Çukurova Belediye Başkanı Soner Çetin ve Seyhan Belediye Başkanı Akif Kemal Akay da 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın anlam ve önemini belirten konuşmalar yaptı. Daha sonra 10. Yıl Marşı hep bir ağızdan söylendi. Konuşmaların ardından Adanalılar Köfün konseriyle 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı kutladı.
Ulusal Kurtuluş Mücadelesi 1000 yıl sonra bu ülkeyi bizden almak isteyen, Türk milletine yurt olmaktan çıkartmak isteyenlere bir özgürlük, bir kurtarış, bir kurtuluş mücadelesidir. Bir bağımsızlık mücadelesidir. Bitmiş, tükenmiş, silahı kalmamış, baruta kalmamış bir ülkede bir mucizedir. Ve bu mucize yaratan Mustafa Kemal Atatürk'ün kendisidir.